Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşım Mustafa ile birlikte video çekeceğim. O benimle video çekmişti. O da şimdi videoyu başlatacak. Kanka, başladı mı senin videon?
Başlıyorum. Tam ben başlayacaktım, sen başlattın.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar, bugün sizlerle Mustafa ile Brawl Stars oynayacağız dediğim gibi. Bir önceki videomu, yani bug videosunu da izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Hangi savaşçıyı seçelim buradan?
Serhan, sen bekleyebilir misin? Ben şey yapıyorum. Ben videoya başlayayım.
Ne? Tamam. Başlatsın o da videoyu.
Bir
Mustafa'nın sesini inşallah.
hemen şuradan
Mustafa'nın sesini inşallah duyuyorsunuzdur.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Arkadaşlar.
60 kupa var ya. 60 kupa. Ben şimdi 20 oyun attım. Oldu videoda arkadaşlar. Kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Time 4 diye, hatta şuradan sizin için göstereyim.
Evet arkadaşlar, bizim klan bu.
Sağa doğru çizgi.
Bu da benim yeni ikinci hesabım arkadaşlar. İkinci hesabım bu benim. 76 kupalık hesap.
Şuraya arkadaşlar yazıp yazmışım.
Ve Mustafa'da 60 kupa kaldı 10.000 kupa olmasına. Ben
Birinci sıradayız arkadaşlar. Şu
neyse kanka, hazır ver. Videoyu uzatma. Bende alan yetmiyor diyor. Uzun video çekebilmem için. Ben o kadar uzun video çekemiyorum. Arkadaşlar inşallah Mustafa'nın sesini duyuyorsunuz. Aa, ben hala şeyli miydim abi? Oradaki Crow'u ben alamam abi.
Ben şunu anlamadım Serhan.
Hı.
Ben şunu anlamadım.
Neyi?
Neden biz kanalımızın adını kendi ismimiz yaptık?
Aynı. Abi, abi, abi. Öleceğim ben. Öleceğim, öleceğim, öldüm. Sen de öldün. Abi. 5. olduk ya. Ben -5 yiyorum ya. Abi ya.
Sen şeyle kaç seviyesin Brock'la?
Tamam.
Kaç rütbesin sen Brock'la? Brock'un nerede senin? Oğlum sen de Brock. Heh. Aa, Brock'un 14 rütbeymiş. Ben de Dynamike oldum.
İşte.
Ben de kim olayım acaba?
Devam ediyorum.
Ben acaba kim olayım? Mustafa'nın en çok gıcık olduğu şey. Benim Dynamike olmam.
Benim en sevdiğim karakter hem en gıcık olduğum karakter.
Hı.
Duvarın arkasında pusuyorlar, vuruyorlar da vuruyorlar.
Lan. Kanka bir vur o bibiye. O bibiye bir vur. Eyvah kaç. Bence sen kaçmaya bak. Diyecektim. Yine 5. oldu.
Ben de aynı
Ben Dynamike'ım. Bana ne? Ben Dynamike'ım ya. Tamam ben Brock olayım.
Birisini daha davet etmeyi diyeceğim de herkes davet paketi için davet eder. Biz bu videodayız. Bizim kanalımızda abone değilsin yazacaktım da herkes şeyini kapattı. Hiç internet olmadı. Benim internet çok kötü. Gidip geliyor. Tamam, Mortis'in yıldız gücü yok. Mortis'e Yıldız
Kanka hani 3 kişi aynı takımda olma bug'ı var ya, onu 9 kişi bile yapabiliriz. 9 kişi bir kişiye karşı.
biliyorum. Bekle, ben internetimin geçmesini bekleyeceğim. Geçti hemen. Şuradaki şeye dalıyorsun sen de herhalde. Peki. Evet.
Jackie aynen. Sen de saldırsana. Kanka kanka kanka. Oha. Nasıl oynadım lan ben daha demin? Ölüyordum az kalsın. Ama aldım. Abi acayip oynamadık mı?
Gel gel karaktere çak. Karakterleri çaktıralım. Gel bana doğru.
Ova.
Göbekleme vurdum. Sen de dönmeyi öğrenmişsin.
Yo ben bayağıdır yapıyordum dönmeyi. Ben oyunu ilk yüklediğimde dönmenin anlamını bilmiyordum. Abi biz ne ara 10 yük olmuşuz. O Bibi artık orada değil.
Bana bir tane vurdum mu?
O Bibi artık orada değil. O Mortis de artık orada değil. Kimse benim arkadaşımı kesemez lan.
Kanka ben Brock'ta bir bug fark ettim. Birinci olunca Brock böyle gözlüğü kafasının içinden geç, böyle gözlüğü takılıyken gözlüğü kafasının içinden geçiyor, böyle yükseliyor. O iki tane kutu biriktirdim. Bir küçük bir büyük. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Alın lütfen Frank çıksın. Hadi. Birincisinden çıkmadı. O 3 elmas verdi. Kanka ben şimdi gidip kostüm alacağım. Hadi bismillah.
Kaç tane elmasın var?
Hadi. Hadi. Ya gelmiyor ya. O yine elmas geldi oğlum. İki kutudan arda arda elmas geldi.
Kaç tane?
Hem de ikisinden de 3 elmas geldi. Kanka kostüm mü alayım, büyük kutu mu alayım?
Kaç tane elmasın var?
33. Kostüm mü alayım, büyük kutu mu?
Bence kostümleri bekle. Gelecek kostümleri bekle.
Kanka Uğur Böceği B var. Uğur Böceği B'yi alıyorum. Arkadaşlar yeni bir kostümümüz olacak. Hadi bismillah. Uğur Böceği B.
Serhan, ben de sana bir bak fark ettim, göstereyim hemen. Hatta sen benim videomu izlediğinde görürsün.
Tamam.
Şurada
Kanka. Yeni kostümümü alacağım. Ne bug'ı?
Serhan tekrar bunu koy, tekrar bunu koy.
Bir dakika. Ne dediğini duyamıyorum. Hı. Ne dediğini duymadım da videoda bakarız. Videoda da duymuyorlar sesini. Ben duymuyorsam videodakiler hiç duymuyordur. Sesim boğuk çıkıyor.
Çete yazdım, çete yazdım, bekle.
Tekrar Brock aldım, tamam. Brock nerede? Brock, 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 Brock.
Oyunun sesini kapat.
Aldım Brock.
Oyunun sesini kapat. Ben sana o zaman beni duyabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burası böyle çiziyorsunuz. Birincisi şurada bir çizim hatası var gördüğünüz gibi. Şurada hemen balonun üstünde. İkincisi de Brock'un böyle bir tane bu roketin içinde bir tane şeylik göreceksiniz. Brock'un ten renginden bir şey göreceksiniz.
Aynen kulağı roket atarın içine giriyor. Ben onu daha önce fark etmiştim. Kulağı roket atarın içine giriyor.
Hazır ver. Aynen öyle. Yalnız mükemmel bir oyun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sen
Hadi Uğur Böceği B ile de bir maç atalım abi. Uğur Böceği B nerede?
ben de ne diyecektim sana, savaşçı önerecektim. Hazır. Hadi inşallah Uğur Böceği bize uğurlu gelir.
10.000 mega kutuyu hemen açmayacağım arkadaşlar.
Uğurlu olacağım kanka bu maçta ben.
Kaçıncı olacağım?
Uğurlu uğurlu.
Çok şöyle bir ağzı buldu.
Vur şöyle kafalarına kafalarına.
Of, adam da bu.
Ben şuradan şeyi alayım abi. Pem'i.
Öldüm.
Pem neredesin? Gel buraya Pem.
Herkesten uzağa git.
Tamam, herkesten uzağa gideyim.
Ben sana ne diyorum?
Ölebilirim çünkü.
Yani 3800 canım var. Nesini hava atıyor?
Ben şunları alır mıyım? Alamam abi, alamam. Noob Serhan alamaz yani. Aldım lan. Şey sayesinde oradaki. Lan Bibi geliyor, Bibi yürü git. Ultim de değmedi, saldırım da ya. <gasps> Abi abi yavaşlatacağım seni. Gelin buraya. Oba.
Ben bir tane.
Şey buraya gelin.
Geliyor.
Oo, tek attı kanka sana. Hadi. Ya alabilirdim abi onu ya. Uğur göstermedi. Neyse, videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı. Bir de bu videoya 90 like gelsin. Hepinizi seviyorum. Bay bay.